Yıl yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi Mustafa Kemal Atatürk.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Cumhuriyeti kurduk. İnşa etmeye de devam edeceğiz. Samimi ve meşru olan her fikre hürmet ettiğimizde o gün Cumhuriyeti yeniden kuracağız. İşler yaptık. Daha büyük işler, daha da büyük işler yaptık. Yaptığımız iş dünyayı değiştirdi dediğimizde o gün Cumhuriyeti bir daha kuracağız. Milletimizi refah ve barışa kavuşturduk. El ele tutuştuk. Bir olduk mesela. Bayraklarımızı gökyüzüne kaldırıp hep birazdan bağıracağız o gün. Yaşasın medeniyet, yaşasın hürriyet, çok yaşa sen Cumhuriyet.
Bugün en büyük bayramdır, kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.